Arkadaşlar merhaba. Bugün kitap fuarının dördüncü günü. Ben bugün Lozan kapısından giriyorum fuara. Şöyle girelim bakalım. Bunlar da fuarda gezmek için olan bisikletler zannediyorum. Bu tartan pistten eskiden tren geçerdi. Tabii seksenli yıllardan önce. Bütün fuarı dolaşırdı o tren. Bu da ki, kitap fuarının şeması arkadaşlar. Kitap fuarı haritası bu panoda bulunuyor. Tabii bugün hafta içi olduğu için ve mesai olduğu için pek kimseler yok. Dün sabahleyin erkenden insanlar doluşmuştu. İkinci İzmir Uluslararası Edebiyat Sinema Buluşması varmış. Ama nerede olduğunu yazmamışlar. Arkadaşlar mavi çadırlara geldim. Bugün de bizim çadırda çok değerli yazar arkadaşlarımız kitaplarını imzalayacaklar. Mutlaka bekliyoruz sizleri. Bizim çadır görünüyor bayrağıyla. Gelmiş arkadaşlarımız. Günaydınlar, hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar mavi çadırlar hemen Saat Kulesi'nin yanında. Aynı zamanda mavi çadırların başında da Kültür ve Turizm Bakanlığı İzmir Tarih ve Sanat Müzesi var. Vaktiniz olursa açık olduğu zamanlarda bu müzeyi de ziyaret edebilirsiniz. Bu tarafta da Montre Kapısı var. Fuarın Montre Kapısı. Hemen fuarın Montre Kapısı'ndan girince Sol tarafta mavi çadırları görüyorsunuz.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Yok, ben biraz yiyecek bir şeyler de getirdim de sonra düzenleyeceğim. Biraz böyle buraya koydum.
Yok yok, bir şey söyledim. Aslında diyorum ki e, Marmaris'te de bir
Fuara öğrenciler de gelmiş. Okuldan getirmişler herhalde.
Önce buradan başla, benden başla. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ayşe, şuradan çek.
Tamam. Merhaba Ali Bey. Sizi tanıyalım.
Merhaba efendim. Ee, ben emekli Türkçe öğretmeni Ali Özpalanlar. Ee, bir şapkam bu, birçok şapkalarım var ama bununla yetinelim. Ee, e, uzun yıllar e, değişik dergilerde şiirlerimiz, kitaplarımız e, yayınlandı. E, burada da e, Yazı Der e, standında kitaplarımızı imza, imza veriyoruz, imzalıyoruz. Böyle bir çalışma içindeyiz.
Kitaplarınızı tanıyalım mı?
Evet, e, Kuduz Düğünü e, kitabım e, şöyle. E, benim e, ben baş, başlangıçta kitap haline getirmeyi pek e, istemedim. Ancak arkadaşların da isteğiyle e, daha önce bir takım dergilerde, o, o zamanın iyi dergilerinde, Varlık'ta, Yordam'da, Soyut'ta, Yansıma'da, Yeni Sanat'ta, İzmir İzmir'de yayınlanmış e, şiirlerimi bu kitapta topladım. E, böyle bir kitap oluşturdum. Onu arkadaşlara iletmeye çalışıyorum veyahut da satmaya çalışıyorum. İmza vermeye çalışıyorum. Böyle bir çalışma yapıyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınız devamını dilerim.
Eksik olmayın.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Eksik olmayın. Emeğinize sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Bahçeye gidemedik, bahçeyi açamadık. Bir sürdürdüm oralarını. TÜLAY Hanım yine vazife başında.
Evet, görev başında.
Bizim standı çek.
Yani size müsait olduğunuz zaman da güvenirseniz.
Geri gelsinler arkadaşlar.
Ne, nasıl? Gelebilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hı hı. Gel.
Ayakta durun, belli olsun sizin okur olduğunuz. Orada oturursanız yazar olarak görünürsünüz.
<laughs> Ya dur ya, ayıp.
Tamam, Şerif Kaya Cengiz Çetin.
Tamam. Tamam. Fatma Nur Caner.
Espri yapacağım.
Ee, tamam, espri, espri.
Çekiyorum.
Evet, çektiniz.
Çekiyorum. Bir de yazarken çek. Eğil, eğilmişsiniz, yazıyorsunuz.
Ha, ya- yazıyorum. Tamam. Zaten yazacağım.
Bakmayın, poz vermeyin. Doğal halinizi çekiyorum.
Evet. Çektiniz mi?
Bir de sesli çekeyim o zaman.
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederim hocam. E, F R S I S Francis, Francis. Fran, Francis. Ya böyle mi? Bir de ben Fransızca okudum biliyor musun lisede? Bir de Fransızca okudum yani. Bir okumasam ne olacak?
Aa, aa sen neredesin?
Ben
Ben buradayım. Sen neredesin?
Ben de buradayım.
Mualla'nın çok yakın arkadaşı o.
İyi. Sen nasılsın? Bu da e, şey o hanım benim eniştemin kız kardeşi, ablası. Onun da kitapları var işte. Hı hı. Öbürü de öbür eniştem. Yabancı olan eniştem. Sen neredesin? Aa, ben zaten e, aklımdan geçtin. Hatta Fransızca da söyledim. Bir arkadaşım da var. Ona da araştırırız demiştim. Çok iyi oldu. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Evlenmedi, Ha kendisi babamın. Serdar'ın söyledi.
Hı hı. Teşekkür ederim. Şimdi açtım. Merhaba Aytekin Bey. E, e, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar. Tabii ki de. Ben bin dokuz yüz doksan üç yılında Edirne'de doğdum. İstanbul'da ailemle birlikte yaşıyorum. Basketbol antrenörüyüm. Bir yandan da tiyatroda oyunculuk yapıyorum. Bir yandan da yazarlık kariyerinde ilerliyorum.
Hı hı. Peki yazmak e, nereden aklınıza geldi? Yani daha çok gençsiniz. E, tabii mutlaka ilkokuldan, ortaokuldan bir yeteneğiniz olduğunu keşfetmişsinizdir ama e, yine de yazmak olayı öyle hemen birden karar verilebilecek bir şey değil.
Aslında, eee, ben, ben ve birden fazla insan, e, toplumdaki birden fazla insan yazmaya, e, ilk doğduğu günden itibaren başlıyor. Çünkü, e, ruhuna, ruh, ruhumuza yazıyoruz aslında bu süreçte. Hani sonrasında artık yazdığımız ruhun üzerine yazılar taştıktan sonra artık kaleme almaya başlıyoruz. Bu benim sınır çizgimde yirmi üç Mart iki bin yirmide Covid'den babamı kaybettikten sonra yirmi sekiz Mart iki bin yirmi, iki bin yirmi akşamı, e, ana haber bültenine kızdığım andan itibaren yazmaya başladığım ilk eserimle birlikte çıkmış oldu.
Hı hı.
Böylelikle yazma yeteneğimi keşfettim ve devamı da geldi.
Bunlar çocuk kitabı mı?
E, bu çocuk kitabı, e, bir yandan da tiyatro oyunu olarak proje oldu Gençlik Spor Bakanlığı'nca.
E, yoksa
Bu da, e, ikinci kitabım roman yetişkinlere yönelik.
ha, ikisi aynı. Aha. Ee, kaç yaşındasın? Çok gençsin maşallah. Bir de
otuz bir, otuz bir yaşındayım.
e, bir de güzelsin, <laughs> yakışıklısın öyle diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee,
otuz bir yaşındayım. Ee, bir yandan işte sporla uğraşıyorum. Bir yandan da yazarlık, sanatsal yönlen, yönlerde de çalışmalar yapıyorum. Oyunculuk falan.
siz dışarıdan geldiniz tabii değil mi İzmir'e?
Evet, İstanbul'dan.
İstanbul'dan geldiniz.
İstanbul'dan geldim.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız devamını diliyorum. İnşallah daha birçok kitapla karşılaşırız. Yazdığınız birçok kitapla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mesela sunum yapıyorsun. Sunuculuk.
Maşallah ya.
Ve benim çok ilgimi çekti. Çekecek babam diyor. Bak okunuyor kitabı.
Aytekin.
Merhaba, kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki merhabalar. Ee, Ben Hasan Akçın. Şair, yazar Hasan Akçın. Edirne'den katılıyorum. Yazsader e, grubunun derneğinin bir üyesiyim. E, Edirne'de Trakya Üniversitesi'nde anestezi yoğun bakımlarda anestezi teknisyeni olarak çalışıyorum, görev yapmaktayım. yirmi dört yıllık devlet memuruyum. E, korona günlerinde e, birçok işte olduğu gibi bol vakit, boş vakit oldu. Bu boş ve bol vakiti yazarak ve okuyarak değerlendirdik. İlk kitabımın Eleni şiir kitabının çalışmalarını da o günlerde başlamış oldum. Daha sonra Zühre Yıldızı, hemen akabinde sonra Mihrimah isimli şiir kitabını çıkardım. Ee, umarım okurlarla buluşur ve beğeni, takdir kazanır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Şöyle kitaplarınızı bir çekeyim.
Bunlar benim kitaplarım. İncelemek isterseniz yardımcı olurum. Şey, soy.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Fatma Tatlıtunçezdi. bin dokuz yüz altmış dokuz Kayseri doğumluyum. elli üç yıldır İzmir'de ikamet ediyorum. İlkokuldan beri yazı yazmak çok hoşuma gidiyor. Ee, ilk ödülümü ilkokul dördüncü sınıfta Nutuk, e, ödülü kazanarak kompozisyon dalında almıştım. Zaman içerisinde yazmalarım hep güncel olarak kaldı. iki bin yirmi üçte Yazşa'yla tanıştım. Bir şiir kitabı olarak çıkardım. Dostlarımıza, sevenlerimize hatıramız olsun istedim.
Şiir kitabınız hangisi?
Şiir kitabımız şudur hocam. İlk baskısı buydu. İkincisi bu.
İsmini, isminiz Mef...
Meftun oldum.
Ha, değişik. <laughs> Anlamı ne?
Meftun oldum. Ee, anlamı var. Bu Peygamber Efendimiz'e e, muhabbetimi, sevgimi ve hayranlığımı belli ediyor. Görmeden sevdim. Meftun oldum. Oradan geliyor. Yine kendimi içtim. Kendimden geçtim. Böyle meczup oldum. Böyle meftun oldum diye bir sloganlaştı bu benim dilimde. O şekilde serbest nazım kullanıyorum. Hikayeleşmiş öyküleri çok seviyorum. Tüm şairleri, yazarları severek takip ediyorum. Hobi gibi bir şey benim için. Uzun sürede e, esnaflık yaptım. E, kitap, kırtasiye, oyuncak, çocukları çok seviyorum onların üzerine. Çocukların hayatına dokunmak beni çok daha mutlu ediyor hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Çektim üç tane bakayım.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
E tamam, kendine kokana.
Ben Erhan Özdemir, genç yazar ve şair.
Ama onu da benim yanımda içiyorum be.
Aynı zamanda İzmirliyim. İzmir doğumluyum.
Ee, ve İsimsiz Aşkı Şiir kitabının yazarıyım. Şu an ilk kitabım. İkinci kitabımı planlıyorum. Planlama aşamasında. Dolar ve euro düşerse bir ihtimalle e, ikinci plan olarak kitabı çıkarmayı planlıyorum. Bu kadar.
Ne kadar güzel sizin gibi gençlerin edebiyatla ilgilenmesi, kitap yazması e, falan çok mutlu oldum yani böyle bilinçli gençlerle tanışmaktan. E, fuarla ilgili düşünceleriniz var mı? Kitap.
Bu her zamanki gibi e, hareketli. E, okulların ilgisi çok iyi. Ama S T K'lara ayrılan bölüm daha iyi bir noktaya da olabilirdi. Bizi kuytu köşeye atmış İzmir Büyükşehir Belediyesi, İSFAŞ, S T K'ları arada paylaştırabilirdi yayın evlerinin arasına.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Merhaba Fatma Nur Hanımcığım. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, eee, ben Fatma Nur Caner. Eee, emekli ziraat mühendisiyim. Şimdi ne diyeceğimi şaşırdım da acaba hangi <laughs> ünvanımla bahsedeyim? yirmi yıl Tarım Bakanlığı'nda ziraat mühendisi olarak çalışmıştım. Eee, fakat, eee, emekli olalı bana uzun yıllar geçmiş gibi geliyor. O yüzden çalıştığımı bakanlıkta unuttum <laughs> açıkçası. Eee, emekli olduktan sonra, eee, bir süre sonra şiir yazmaya başladım. Ondan sonra bir takım metinsel yazılar yazmaya başladım. Facebook'ta yayınladım falan. Eee, baktım ki şiirlerim, eee, arkadaşların, eee, övgülerine yer yer, eee, şey oldu, geri dönüşlerde ve bir kitap bastırmayı tasarladım. Kolye Şahmaran diye bir, eee, şiir kitabı, eee, bastırdık. Eee, o da aslında yeni. Eee, birkaç aylık bir mazisi var. Eee, ne yapıyorum? Bundan sonra işte çalışmalarıma devam ediyorum. Eee, bir takım, eee, dostlarımın, arkadaşlarımın, eee, eee, yazdığı şeyleri edit ediyorum, redaksiyon yapıyorum. O tarz şeylerle ilgileniyorum fahri olarak. Eee, bir tane oğlum var. Kocaeli'nde yaşıyorum. Gelinim ve iki torunum var. Eee, öyle tek başıma, eee, yaşıyorum. Mutluyum. Bu uğraşlarım çok, eee, bana ruhsal olarak çok iyi geldi. Şu anda da İzmir'e geldim. İzmir'de erkek kardeşim var, eee, Serdar. Eee, kitap fuarına katılmak istedim. Eee, Yazıder, eee, benim ilk göz ağrım.
Eee, bu işlere başladığımda ilk, eee, o örgütlenmiş yapı, eee, içinde, eee, eee, ilgilendim bu edebiyat işleriyle. Çok değerli bir oluşumdu. Eee, iki sene kadar çok faal bir şekilde, eee, orada, eee, çok mutlu bir şekilde görev yaptım. Sonra bazı sağlık nedenlerim yüzünden, özel şeylerden dolayı uzak oldum. Ama, eee, şimdi, eee, tekrar, eee, başladım. İşte, eee, kitabı bastırdım falan. Bakalım bundan sonra hep bir aradayız zaten.
Kitabınızı da şöyle göster.
Kolye Şahmaran. Kolye Şahmaran içindeki bir şiirin adı. Eee, bu şiir en son şiirim. Eee, ve bir, eee, şahmaran kolyenin ağzından bir kadını konuşturdum. Eee, yaş almış, eee, ve sevgilisine hiçbir zaman kavuşma olanağı olmayan bir kadının kolyesini konuşturdum. Eee, eee, şiirlerim genelde, eee, manzum hikâye, eee, muhakkak bir kronoloji takip ediyor, böyle olaylar silsilesi. Eee, yani düşünsel, eee, bir, eee, kurgusu var, iskeleti var genellikle. Eee, hep aslında kendimi yazdım. Hani şairler kendilerini yazmak zorunda değiller biliyorsunuz ama benim hani demek ki malzemem çok biriktirmişim de, e, henüz kendimi bitiremedim. <chuckles> O yüzden, eee, şey yaptım, eee, belki bundan sonra. Eee, şimdi o zaman, eee, beni çok yansıtan, eee, bir şiir var burada. Çok uzun olmayan bir şiirim. Aslında, eee, kitabın adını Affet Gönlüm de koyabilirdim. Ama Kolye Şahmaran daha hani fonetik olarak, eee, hoş olacağı için öyle koydum. Affet gönlüm, öptüm kendimi sevgiyle. Zira ben bana mecburum. Değerimi bilememişim yıllarca. Hor kullandığım bedenim ve içimde gizlediğim mahzun bakan duygudaşım, o benim aslında. Geç kalmışlığımdan özür diledim. Artık sakınıyorum uçan kuştan bile beni. Ben kim miyim? Yarım kalmış gibi hissettiğim, nakaratı çok olan bir hikayeyim. Giriş, gelişme, sonuç, kurgumun sonuna doğru yaklaştım ve son perdede geç kalmış pişmanlığımın hararetiyle ısındı içim. Affet gönlüm.
Bu, ııı, şiir beni, eee, çok iyi yansıtan bir şiir. Eee, aslında Türkiye'de yaşayan birçok kadının da, eee, belki de, eee, kendisini bulabileceği bir, eee, konu.
Çok güzel bir şiir.
Eee, ülkemizde kadınlar gerçekten, eee, kendilerini fazlaca düşünmeden, eee, başka, eee, sevdiklerinin ya da himaye ettiklerinin, eee, hayatıyla kendilerini feda etmiş kadın tipi çok fazla. Onu dile getirdim. <chuckles> Öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim Tülay Hanımcığım.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun meslektaşım.
Sağ olun.
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.